Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Miami'deyiz. Çılgın siyahi eğlenceleri, plaj partileri, karnavallar, konserler. Video çok uzun, topladık. üç bölüm halinde yayınlamayı planlıyoruz. Bu ilk bölümümüz olacak. Tabii yayınlanabilecek içeriktekileri gösterebilmek için bayağı bir kırptık. İnşallah artı on sekiz gelmez. YouTube kurallarına uymaya çalışıyoruz. Ama gene de gerçekten dehşet bir video oldu. İlk versiyonda arka plan müziklerini yayınlamayacağız çünkü müziklere telif gelebiliyor. İkinci ve üçüncüyü de deneyeceğiz. Telif gelirse değiştiririz artık. Bekliyoruz izlemenizi. Gördüğünüz gibi değişik yerel danslar, işte insanların çılgınlıkları. Tabii gündüz plajda ilk başta değişik danslar yapıyorlar, eğleniyorlar, çılgınca yiyorlar, içiyorlar falan. Akşam biraz da herhalde ee, iç, içeceğin dozuyla biraz daha çılgınlık seviyesi artıyor. Tabii biz gündüzden başladık. Geceyi çok fazla gösteremeyeceğiz. Bunlar bile gerçekten güzel görüntüler. Farklı gruplar var böyle sambacılar benzeri e, tüylü şeyler takan. Tabii sambacılar da var bu arada. Farklı milletlerden siyahi vatandaşlar. Arada çok az beyaz var. Bizim gibi birkaç kişi. Tabii kameraya çektiğimizi görünce daha çok poz veriyorlar. Ee, böyle oyunlar yapıyorlar falan. Diğerlerde gözükmek herhalde hoşlarına gidiyor. Biz de onları kırmayıp gösteriyoruz. Bu popo sallama, twerk dansı burada siyahiler arasında çok yaygın. Bu festivalde de epey bir siyahi arkadaşımız diyelim popo sallıyor. Bir de böyle yakın temas, eski doksanların lambada dans benzeri onların bir dansları var. Ee, tek tek ya da toplu halde yapılabiliyor. Artık tren mi diyelim, bilemiyorum ne isim verelim. Ama gerçekten eğlenceli. Burada olmanızı isterdim. En azından insanın hayatında bir kere gidip görmesi gereken festivallerden biri Miami siyahi eğlenceleri. Plaj partileri, karnavallar. Karnavallar tabii yılın belli bir zamanı ama e, plaj partileri her hafta sonu var. Çılgın eğlence ise Miami'de yok yok diyebileceğim bir zaman. Her hemen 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 yılın her zamanı bulabilirsiniz. İşte konser, karnaval belli dönem ama plaj partisi her hafta sonu var. Deniz, kum, güneş, insanlar çılgınlığın dibine vuruyorlar açıkçası. Böyle rengarenk sarı, pembe tüylü arkadaşlarımız, ablalar mı diyelim, arkadaş mı diyelim bilemiyorum. Tabii ee, farklı tercihlerde arkadaşlar da var. Arada birkaç tane onlardan da görebileceğiz.
Sadece bu e, siyahi ablaların ya da arkadaşların e, basenleri biraz fazla büyük oluyor. O Black Table. Black Table döktü resmen. Abimiz ablamızın üzerine. Burada evet tren fonksiyonu başladı ve abla lokomotif olma, daha doğrusu vagon olma isteğinde herhalde. Ya da kendi lokomotif oluyor, sen vagon ol diyor diğer abiye. Konser alanında hazırlık başladı. Günün ilerleyen saatlerinde konserler de festivallerde ve farklı gruplar çıkıp danslar yapıyor. Onları da göstereceğiz. Gördüğünüz gibi alanda hareketlilik başlıyor. Herkes e, bir noktada abi ayağını incitmiş herhalde. Ya da değişik bir dans deniyor, bilemiyorum. Güzel güzel kızlar. Her yaştan kız, kadın neyse işte e, ablalarımız var. Sadece e, belli bir yaş üstündekilerin çılgınlık seviyesi daha mı fazla yoksa daha mı e, görmüş geçirmiş kişiler bilemiyorum. Ama baktığımızda işte örneğimiz ve bu e, trencilik oynayanlar dediğimiz gibi hepsi birbirini tanımıyor gibi geldi bana. Yani hani tanıyanlar da var da bir bakıyorsunuz tak biri birinin arkasına geçip dans etmeye başlıyor. Bazı kadınlar da e, twerk'e başlıyorlar. E, arkasına sıraya geçip trencilik oynayabiliyor. Ya da twerk dansına eşlik edebiliyor diyelim. Daha usturuplu olsun. Bazı ablalar da işte free bag dediğimiz çanta tarzı bir şeyleri var bellerinde. Bahşiş topluyorlar. Yani dans edip e, karşılığında ufak birkaç dolar bahşiş veriyorsunuz. Tabii birkaç dolar değil mi? on dolar, yirmi dolar, öyle bir iki dolar artık geçmiyor burada da. Gördüğünüz gibi abi maşallah lokomotif almış. Çok çufluyor. Tabii orijinal müziğin yerine bu versiyonda bu birinci bölümümüzde bizim müziğimiz var. E, altına bir fon müziği attık. Konser alanı ve e, yukarıda görevliler ya da oradan da şarkı söyleyenler var. Tabii e, stada çıkma ya da standa çıkma diyelim ya da neyse adı tribüne mi çıkma diyelim. Burada e, görülüyor maşallah. Kamerayı gören e, sallamaya başlıyor. İnsanlar gerçekten değişik tüyler, aparatlar, çılgınlığın dibine vurmuşlar. Standa çıkma diyorduk. Çıkıp o tren başladı. Çıkıp çıkıp aşağı atlamalar da var. Ama tabii tehlikeli şeyleri göstermiyoruz. Bu da sarı saçlı siyahi ablamız. Ee, saçları sarıya boyatıyorlar. Normalde sarı saçlı siyahi normal şartlarda olmuyor. Bu günümüz teknolojisinde pembesi var, yeşili var, siyah var, mavisi var. Hepsini yapabiliyorlar. Tercih meselesi tabii ki.
Hiç yeşil ya da mavi saç düşünmedim. Ancak sarı ya da kahverengi tonları, siyah da olabilir. Ama sarıyı tercih ediyorum daha çok şahsen. Gördüğümüz gibi burada da e, sahne önünde ya da standın önünde bir e, tren faaliyeti var. Sorsak mı bu tren nereye gidiyor diye? Tabii öyle sorarsak e, tepki alabiliriz. Biz şimdi sessizliği çekiyoruz. Çekmeye kimse bir şey demiyor. Dediğim gibi poz verenler oluyor arada. E, beni de çek diye gelenler oluyor. Çünkü bir yerlerde çıkmak e, az da olsa meşhurluk herhalde ya da belki de iç, içtiği içeceğin etkisiyle bu şekilde davranıyorlar. Yavaş yavaş konser alanında insanlar birikmeye başladı. Bir böyle e, yerel samba dansçıları benzeyen kıyafetler var. Bunlar tek tek de geliyor, grup olarak da geliyor. E, en son bunların dans videoları da var. Galiba üçüncü bölümde olacak. E, grup halinde yarış yapıyorlar, yarışma yapıyorlar. Sahnede çıkıp performans sergiliyorlar. Performans haricinde böyle yolda etkinlik şeklinde gezenler, işte dans edenler, twerk yapanlar, çuf çuf yapanlar. Trencilik burada herhalde e, tren oyunu. Tabii kumun üzerinde de twerk yapan ablamız var. Evet, gördüğümüz gibi burada bağımsız e, lokomotif denemeleri. Pasenle giriş ablamız. Görüntüler muhteşem. Yayınlanabilecek kadarını tabii kestik. Özellikle belirtiyorum. İnşallah bu video bu haliyle de artı on sekiz olmaz. Olursa da artık bir olup izlersiniz. Bir olmanızı da bekliyoruz bu arada. İtiraf ettiğimi geziyorum bölümü. Her hafta yeni bir macera, dünyanın farklı yerlerinde yaşananlar. Daha önce gidip görüp çektiklerimiz, yeni geleceklerimiz. Hatta sizlerden istek varsa şurayla ilgili video çekebilir misiniz gibi. Ya da şu karnavalla ilgili. Yorumlara mutlaka yazın. İlerleyen videolarımızda Tayland turları, Pattaya Phuket, ayrıca Rio Karnavalı ve benzeri bölümleri de yapacağız. Burada yere düşüp yerde de twerk'e devam eden ablalar var. Maşallah trenler çuf çufluyor. Evet, el sallayan bir kardeşimiz diyelim artık. Bu abla yin yang dövmeli. Maşallah iyiliği kötülüğü aynı anda sergileyebiliyor. O pembe tulum güzelmiş. Burada da bir taraftan yelpaze sallayarak böyle değişik.
Yani maşallah demek gibi bazılarına. Hep konser alanı dol- dolmaya başladı. Devam ediyor. Bakalım daha ne kadar sürecek. Gerçi bugün akşama kadar e, etkinlikler var. Yarın da devam edecek. En son e, plajda galiba devam edecek. Bütün etkinlikleri bölüm bölüm çekeceğiz. Ve yirmi yirmi beş dakika, yarım saat şeklinde bölümler hazırladık. Çok da uzun tutmak istemiyoruz videoyu. Ama gerçekten bütün günü çekip aradan kesince e, video biraz küçülüyormuş gibi oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabii çok güzel kızlar var. Kıyafetler, renk renk, desen desen. Bazı tüylü aparat kullananlar, sambacı ya da benzeri yerel danslar yapanlar. Afrika'da da benzeri tüylü kıyafetlerle yerel danslar var. Adını tam bilmesem de. Değişik şeyler görüyoruz. Zaten burada amaç görmek, tatmak ya da e, deneyimlemek diyelim. Tabii deneyimlemek deyince bu şekilde değil. Sadece bunu görme amaçlı deneyimliyoruz. Kızlar çok coşkulu. O şu fare saçlı kız daha önce de görmüştük. İlerleyen zamanlarda çekeriz onu. Gerçekten çok aktif biri. Abi biraz kafayı bulmuş galiba. Ayakta zor duruyor. Çok ince, düzgün fizikli kızlar olduğu gibi, dediğim gibi basenleri geniş, daha çok siyahilere özel, e, alt kısmın geniş olduğu kadınlar da var. Tabii e, herkesin zevki, beğenisi farklı. Bazıları da sadece herhalde twerk yapmaya gelmiş ya da ne diyelim dilencilik oynamaya gelmiş. Ben ne oluyor? Bazıları da işte bu sambacı ablalar gibi e, geçit töreni yapıyorlar. Tören bittikten sonra da arada dolaşıp twerk yapıyorlar. Hatta bahşiş karşılığı twerk yapanlar da var dedi bahsettiğim gibi. Çok fazla dediğim gibi diyorum galiba. Olsun. İdare edin. Çekip çektikten sonra konuşmak biraz daha farklı. Gördüğünüz gibi her yerde kamera çekenler var. Değişik bir organizasyon. Dört çılgınlıkları insan seviyor. Anı oluyor. İleride anlatabileceği şeyler oluyor. Gerçi tekrar eden organizasyonlar. Her sene gelen de var. Hatta e, birkaç Türk arkadaşla da görüştük ama e, yayınlamasını istemediler. E, buraya Türklerden de bayağı bir rağbet var açıkçası. Amerika'da yaşayanlar ya da farklı coğrafyalarda yaşayıp karnaval ya da festivallere gelenler. Hafta sonu etkinliğe daha çok burada yaşayanlar geliyor. Buranın hafta sonu dediğim gibi Miami bayağı bir coşkulu geçiyor. Geçit törenimiz devam ediyor. Zarif ince bir ablamız. Arkasında melek kanatları var.
Daha sonra sahne şovuna çıkıyor bu melek kanatlılar. Bunlar bir grup. Hepsi ayrı ayrı performans sergiliyorlar. Sahne şovlarını da yayınlayacağız. Evet. Tekrar dediğim gibi geçiş töreni bitti. Halk arasına karıştılar. Bazıları biraz fazla karışmış. Yani burada insan kalkası geliyor. Tüyleri kenara çekmiş daha rahat diyalog yapmak için. Bir kameraman daha gördüm orada. Ve ortada dans eden o fare saçlı kız gene geldi. Bayağı aktif bir kız. Ara ara yürüyeceğiz demek ki. Bu saçlarını e, değişik şekiller yapanlar, bağlayanlar, kendi ülke bayrakları ya da e, işte kendi gruplarının bayraklarını takanlar. Tabii böyle bir etkinlikte grubun birbirini kaybetmesi ya da farklı kişilerle grup olması da olağan bir şey. Özellikle içeceğin etkisi başlayınca gruplar karışabiliyor. Aman dikkat edin size. Evet, bir fare saçlı kızımız önce tek başına diyor yapıyor. Daha sonra biraz işleri karıştırıyor. Arada ince bacaklı, uzun ince bir kızımız daha var. Maşallah manken gibi. Sarılar, sarılılar daha doğrusu e, biraz ayakta durmakta zorlanıyor. Arada Brezilya bayrağı gördüm. Tabii Brezilya'da da çok var. Buraya coğrafyaya yakın. Burada yaşayanlar da var. Etkinlik için gelenler de var. Öyle değişik ayakta oturarak, gezerek, yerel danslarını yapanlar, yani çufçuflayanlar. Ve burada çufçuflayanlar farklı cinsten olması da gerekmiyor. Aynı cinsten de olabiliyor demek ki. E, buralarda evet gerçekten eğlence sınırsız. Herkesin tarzı ve isteğine ya da meşrebine göre mi diyelim eğlence mümkün. Tabii bu tür yerlerde de biraz çok kasmamak lazım. Rahat olmak lazım. İnsanlar rahat yürüyor, eğleniyor. Hayatı farklı yaşıyorlar. Herkesin yaşam tarzını sorgulayamayız. Sadece biz nasıl istiyorsak öyle yaşarız. Ama tabii ki e, gelip görmekte, gezmekte, farklı kültürleri deneyimlemekte fayda var. Gezi, gezi bölümümüzün, daha doğrusu geziyorum bölümümüzün amacı bu gezip görüp yorum yapmak. Arada böyle cıvık, e, lokomotif vagon hesabı çift çuflamayı da değeri gösteriyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Bayrak sallayan abiler de var. Bayrak ülke ya da kendi gruplarının bayrağı olabilir. Her sambacıların burada performans sergiledikleri bazı da özel gruplar var. Dans şovları yapıyorlar. Birazdan e, bu videoyu içinse burada, olmazsa diğer videolarımızda sahne danslarını, sahne şovlarını da göstereceğiz. Çok güzel performans şovları oldu. Bazı abiler de yiyip içip eğlenmeye gelmiş. Hatta e, twerk seyretmeye ya da e, twerk'ün arkasına vagon olarak işte bu abiler gibi. Tabii vagonlar biraz değişmiş. Eğlence tam gaz devam ediyor. Bu tarz eğlence seviyorsanız e, tavsiye ederim Miami plaj haftalarına, karnaval günlerine ya da bazı etkinlikleri. Her hafta sonu plaj partisi olduğundan bahsetmiştik. Her hafta sonu mutlaka plaj partisine gelebilirsiniz. Bu Tombiş ablamız, bunu daha önce de görmüştüm. Bayağı bir e, çok çok dans konusunda tecrübeli. Tecrübelerini, hünerlerini de sergiliyor gördüğünüz gibi. Yani maşallah demek lazım. Kendini çekenler, sosyal medyada paylaşanlar. Bu elinde bidon gibi şişeyle dolaşan abimiz de artık bayrak sallamaktan, havaya bakmaktan biraz şaftı kaymış. Hah. Ama iki fare ablamız yine orada. Gördüğünüz gibi bu ince kız, evet bahsettiğim manken gibi kızlar da var. Tabii onlar daha çok sosyal medyayla ilgili. Herhalde sosyal medyadan paylaşmak daha çok hoşlarına gidiyor. Heh. Abimizin biri yere oturdu. Belki birazdan bidonu acıyıp güzel şeyler yapacak. Ayağını incitmiş herhalde, ayağı sargılı. Görüntüyü bozduğu için diğer kamera çeken arkadaş da kaldırmaya çalışıyor. O da inadına ortaya ortaya gidiyor. Demek ki fazla inatlaşmak lazım. Ne demişler? Poposuyla inatlaşan diye bir atasözü vardı. Burada nedense aklıma geldi. Neden acaba? Ha, olur, siz de çekeriz.
Bazı kadının saçları çok kısa. Yani Afrika yerel şeyleri herhalde. Yani bayağı bir erkek saçı gibi. Arkadan baktığınızda tam anlaşılmıyor. Tabii uzun saçlı erkekler de var. Ama genelde ee, kadınların saçı kısa olduğu biraz tuhaf oluyor. Maşallah tüylü ablalarımız da twerk dansı tren ve lokomotif olarak devam ediyor. Ne diyelim? Hayırlı çocuk. İnsanlar tabii içeceğin etkisiyle biraz kontrolden çıkmışlar. Ya da e, pembeli abla dediğim gibi her yerde karşımıza çıkıyor. Donmuş pembeli. Viking kaskı vardı ama tam takamamış kafasına. Onu takan bir abi vardı. Önce Viking zannettim ama o da siyahi. Tabii Vikingler siyahi olmuyor. Ama meraktan almış takmış. Pembeli abla her yerde kameranın önünden geçmeye çalışıyor. Tamam, meşhur edeceğiz seni, tamam. Şu özel var ya, sosyal medyadan kurtulmuş. Evet. Konmuş pembe. Yanında bir arkadaşı da. Meydanda ya da pistte mi diyelim. Aslında pist değil o. Bir ufak bir zemin. Meydan gibi bir alanın meydanı. Evet, Viking abi geldi. Değişik dansları, farklı tavırları var. Bazıları ayakta durmakta zorlanıyor. Bunlar için herhalde gece geç sürecek ya da zor geçecek. Belki farkında bile olmayacaklar. <laughs> Burada bu eğlencelerden sonra geceye bakıyorsunuz. Yanınızda başka biriyle uyanabiliyorsunuz. Ya da farklı bir yerde uyanabiliyorsunuz. İnsanlar dert etmiyor. Aşırı bir rahat ve e, farklı bir yaşam tarzı var. Sanmışlar. Sansürleyemediğimiz kadar aslında sansürsüz olmasını tavsiye ediyoruz ama YouTube kuralları gereği bu kadar da gösteremiyoruz. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. En azından insanın hayatında bir kere görmesi gereken etkinliklerden biri. Sadece siyahilerle ilgili olması ayrı bir şey. E, farklı insan gruplarından da var. Tabii de siyahilerden olduğu zaman e, genelde kendi aralarında eğlencelerinde biraz daha farklı oluyor. Çünkü e, sadece Amerika'da değil, işte yakın coğrafyadan Meksika, Brezilya, Jamaika gibi yerlerden gelenler var. Hatta Afrika'dan gelenler de var. Tabii ekonomik durumu iyi olanlar atlıyor uçağa geliyorlar. Burası biraz e, özgürleştirilmiş bir yer. Bu tür etkinliklere zaten e, görevlilerle çok fazla müdahale etmiyor. Ancak asayiş bozulmadığı sürece etkinlik devam ediyor.
Çok güzel kızlar da var tabii ki. Brezilya bayrakları. Brezilyalılar genelde sambacı oluyorlar. Samba okullarının kendi Rio Festivali için dansları, etkinlikleri var. Burada da bir nevi e, artık ön etkinlik mi yoksa ön eleme mi ya da performansını sergilemek için mi giyip gösteriyorlar. Tabii kızlar arada bahşiş toplayanlar da onlardan da birkaç tanesi denk gelirsem çekeceğim. Böyle free back'leri var. İşte twerk yapıyorlar ya da arkasında ee, lokomotif vagonu gibi twerk yapmanıza izin veriyorlar. Ufak bir bahşiş atıyorsunuz. Bu tarz bir yaşam tarzı Afrika barlarında da vardı. Orada da işte dansçı kızlarla bu şekilde bir dans yapabiliyorsunuz. Afrika'da yaygın bir dans bu. Dokundurmalı twerk gelir. Aslında lambadaya benziyor ama tabii lambada daha çok ayakta e, iki, iki tarafta dik olarak yapılıyor. Burada bir taraf genelde eğilmeyi tercih ediyor. E, en kibar şekilde eğilme dedim. Tabii anlayan her şeyi anlıyor. Sahneye tırmananlar, sahneden atlamaya çalışanlar, tüylü tüylü ablalar. Maşallah ya twerk'in dozunu arttırmışlar. Burada bir tren twerk'ü var. Trencilik oynuyorlar. Ne diyelim? Çufçuflamanız hayırlı olsun. Ama bir tane beyaz abla da var. Az da olsa beyazlar var. En azından tek biz değiliz. Yani siyahi kimi diye siyahından giremez diye bir şey yok. Sadece siyahiler çoğunlukta gördüğünüz gibi. Evet, çılgın sambacı, çılgın ortamlar. Yani insan gözünü alamıyor. Artık twerk'ümü seyredersiniz. Başka yerlerimi bilemiyorum. Gerçekten enteresan, bir o kadar da değişik ve güzel. Bu tarz etkinlikleri seviyorsanız kanalımızda bu videodan, yani bu etkinlikten üç bölüm halinde paylaşacağız. Çok uzun ve tek bölüm olsun istemedik. Genelde yarım saati geçmeyecek şekilde yapacağız. Bazı ablalar maşallah orantıyı görüyorsunuz. Üst tarafları biri iri iri, biri çok. Demek ki e, tabii her tarafın e, izleyicisi, alıcısı, beğenicisi farklı. Bazıları da kendisi beğeniyor. Kendisi için yaptırıyor. Benim gibi.
Beğeniyorsanız kendinize yatırım yapacaksınız. Her zaman söylerim, hayat felsefemiz. Ha, kendine yatırım yapmayan hayatta keyif de alamaz, ilerleyemez. Yani keyif alacağınız etkinlikleri, keyif alacağınız şeyleri yapmanızı her zaman dilerim. Ve sambacı, güzel böyle tüylü desenli aksesuarlı. Saçları hafif değişik bir renk yani. Orijinalinde böyle olmuyor dediğimiz gibi. Kuaförler sağ olsun her rengi yapıyorlar. Afrika haritası tişörte basılmış. Evet, şapkalı abla ve e, pembe tombiş kızımız. Bunlar da bayağı da aktifler. Videolarda ara ara geçiyorlar kadraja. Tabii elindeki içeceği tam olduğunu, ne olduğunu göremiyorum ama bu etkisi. Bir de şimdi fareli kız. Bu turuncu da abla da fena değil. Biraz dağıtmış, salmış ama yapacak bir şey yok. O da kendi çapında eğleniyor. Ama çok güzel eğlendiriyor. Yani onunla beraber eğlenen başka abiler de bol miktarda var. Hatta neredeyse dua edecekler. Şarkılar, danslar, twerkler. Ne demişler? Hayat boş, eğlence hoş. Buradakiler de eğlenip coşma kısmını iyi biliyorlar. İnsan ihtiyaçları zaten kısıtlı. Daha sonra kısıtlı değil, sınırsız da e, yapabileceklerimiz kısıtlı mı? Kısıtlı yapılacaklardan keyif almak, hayatta daha güzel bakmak, daha iyi bakmak, daha geniş perspektiften bakmayı seviyoruz. Farklı ülkeler, farklı kültürler, farklı böyle şeyler tanıyınca insan daha bir başka oluyor. Hayata daha farklı bakıyor. Miami gezimizin birinci bölümü bu kadar. İkinci bölümde görüşene kadar gezmekten ve yeni kültürler tanımaktan vazgeçmeyin. Kim bilir belki bir gün bir yerlerde karşılaşırız. Hoşça kalın.